Büyük Gölü. Van'da yaşayanlar için hatta Van Denizi. 15 yıl arayla çekilen iki fotoğrafı karşı karşıya getirdik şimdi. Kuraklığın boyutunun ne kadar vahim olduğunu gösteriyor. Zaten her geçen gün Van'da suyun çekildiğinin haberleri elimize ulaşıyordu. Daha önce suyun üzerinde olan iskelenin artık karada kaldığı, hatta sahilden 700 metre uzaklaştığı görülüyor.
Aynı göl, aynı iskele, aynı açı. 15 yıl farkla. İki kare Van Gölü'ndeki çekilmenin boyutunu gözler önüne seriyor.
Millet buradan balık avlıyordu, denize giriyordu. Şu anda bu alan tamamen otların altında kalmış, otlar kaplamıştır. Çok vahim bir durumdadır. Temennimiz odur ki Mevlam ya bol bol yağmur yağdırsın, tekrar Van Gölü'nün seviyesi eski seviyesine ulaşmasını temenni ediyoruz.
Küresel iklim değişikliği ve buna bağlı olarak yaşanan kuraklık tüm su kaynakları gibi Van Gölü'nü de etkiliyor. Yağışların azalması ve aşırı buharlaşma nedeniyle göl günden güne çekiliyor. Bölgede 30 yıldır fotoğrafçılık yapan Ferzende Coşar, Erciş sahilinde 15 yıl önce çektiği kareyi tekrarladı. Sonuç çarpıcı. İskelenin karada kaldığı, hatta kıyıdan 700 metre uzaklaştığı görüldü.
Bu mevsimde dağların karla örtülü olması lazım. Fakat yalnızca dağların tepelerinde çok zayıf, cılız bir kar örtüsü var. Şayet önümüzdeki aylarda, yani Ocak ve <laughs> Şubat aylarında havza kar yağışı almazsa biz yazın Van Gölü'nün biraz daha çekildiğini göreceğiz.
Kuraklık bölgedeki doğal yaşamı da olumsuz etkiledi. Akıntıya karşı yüzerek tatlı suya göç eden inci kefalleri yeteri kadar su olmadığı için derelerin üst kısımlarına çıkamadı. Balık varlığı azalınca martı ölümleri başladı. Uzmanlar Van Gölü Havzası'nın eski haline dönmesi için kar yağışı gerektiğini söylüyor.